Şey, ama şey lazım, kimliğin lazım bize.
Gel abi gel.
Çok teşekkür ediyorum. Tür- Türkiye yüzyılının ilk kritik beşiği olan on dört Mayıs iki bin yirmi üçteki milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimine giderken tüm aday adaylarına başarılar diliyorum şehrimizdeki.
Yoğun bir katılımla yirmi sekizinci dönem milletvekili adaylık aday adaylarının temayülü var. İlimizde yirmi dört başvuru vardı. Ben de Yunus Baydar, işte Ardahan önceki dönem il başkanı, aynı zamanda e, veteriner hekim Yunus Baydar olarak halk arasında bilinen kardeşiniz, başvurumuzu yapmıştık. Bugün de temayül yoklamasına katılıyoruz. Çok şükür insanlarımızın, teşkilatlarımızın katıldığı bir te- temayül yoklaması, teveccüh yüksek. İnşallah temayül yoklaması partimizin ilimizde başta olmak üzere E, sağlıklı anlamda adaylarının e, ortaya çıkmasına vesile olacak bir sonuç doğurur. Şimdiden hayırlı olsun Ardahan'a, e, partimize ve ülkemize inşallah.
Yani güzel geçiyor. Tabii partilerimizin teveccühü, e, alakası, ilgisi gayet iyi. E, bu on dört Mayıs seçimlerinin e, partimiz e, lehinde çok ciddi bir e, teveccüh olacağına bir göstergedir. E, yirmi yıllık tüm heyecanlar şu an aynen yaşıyoruz. Tüm seçimlerde yaşadığımız heyecanları yaşıyoruz. E, ben tüm e, aday arkadaşlarımıza, aday aday arkadaşlarımıza e, önce başvuru yaptıkları için tebrik ediyorum ve haklarımızda, haklarında hayırlı olmasını diliyorum. E, bu seçimin hem Ardahan'ımıza hem partimize, ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. E, güzel geçiyor gerçekten. E, genel merkezden yetkililerimiz var. Gayet adil bir şekilde yönetiyorlar. E, efendim bizim aday aday olmamız, e, biz burada yaklaşık yirmi yıldır memleketimizin her köşesine çeşitli projeler ve hizmetler nasip oldu. Dağına, köyüne, şehrine. E, bu tecrübemizi Allah'ın izniyle e, partimizin takdiri, delegenin, halkımızın teveccühüyle eğer vekalette nasip olursa daha ileri noktalara taşıma e, niyetindeyiz. Allah tekrar hem ülkemize bu seçimleri hayırlı kılsın hem de adaylarımıza e, hayırlı olsun. E, bizim de niyetimiz budur. E, size de bu röportaj fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, gördüğünüz gibi demokrasi şöleniyle tamamlıyoruz e, sürecimizi. Burada e, çok bir başvuru var. Bu başvuru AK Parti'ye olan teveccühü, insanların güvenini gösteriyor. Biz de e, Gençlik Kolları Başkanlığı yaptığımız dönem itibariyle partimize olan e, inancımız, bağlılığımızla beraber adaylık başvurumuzu yaptık. Şimdi e, bu şölen havasında temayülümüzü yapıyoruz. E, İnşallah e, ülkemiz adına da güzel şeyler olacağına inanıyorum. Cumhurbaşkanımızın ve bizlerin bu bayrağı e, ipi güzel bir şekilde göğüsleyeceğimizi düşünüyorum. Diğer arkadaşlarımıza da, başvuran arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, gayet kardeşçe, güzel bir şekilde herkes oyunu rahatça kullanıyor. E, biz zaten e, demokrasiye inanmış insanlarız. Demokrasi ne demektir? Tahammül özel etme özelliğine sahip olan bir yönetim biçimidir. Biz de bugün bunu uyguluyoruz inşallah. Bütün kardeşlerimize, bizimle beraber AK Parti ailesine katılan herkese şükranlarımızı arz ediyoruz. Ee, bizim için bütün adaylar değerlidir, kıymetlidir. Ee, onun için önemli olan vatan olduktan sonra gerisi teferruattır. Biz böyle görmüşüz, böyle inanmışız. Cenab-ı Allah hayırlı ve mübarek eylesin.